Evet arkadaşlar, modelimiz için ilmeklerimizi atalım. Modelimiz 10 ilmekten oluşuyor. Sadece saç örgüsü. Kenarlarında modeli ayıran 3 ters ilmekler ve yine 4 artı 3 olarak devam eden ilmeklerimiz var. Ben bir saç örgüsü ve yanındaki modeli çalışacağım. Onun için ilmeklerimi attım ve ipimi sabitliyorum. 26 tane ilmek attım. Kenar ilmek olarak bir tane ilmeğimi ilk başladığım için ters olarak düz örgümü yaptım. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 tanesini. Bir tane yine düz olarak ördüm. Modelimi ayıracak olan 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Yine bir düz, 2 ters, bir düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz. Bu saç örgüsünü yapacağız. Kaç ilmek çalıştık arkadaşlar? 3 tane tersten sonra bakın 3 ters ilmeğimiz burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilmeğimizi ördük. Nasıl yaptık? 1 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters, 1 düz, 2 ters ve 1 düz. Yine modelimizi ayıracak olan 3 tane ters ilmeğimizi örüyorum. 1 düz, 2 ters, 1 düz ve 1 ters. Arka yönüne geldim. Hemen ters olan ilmeğimi ördüm. 2 düz olan ilmeğimi de ters olarak örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3 düz ördüm. 1, 2, 3, 4 ters olarak ördüm. 2 düz, yine 4 ilmek ters, 1, 2, 3, 4.
1 2 3 düz. İpim önde, 4 ilmek ters örüyorum. Kenar ilmeği. Ön yüzüne geldim. 1. Burada 4 tane ilmeğim vardı. Birini düz örüyorum. 2 tane ilmeğimi ters örüyorum. Arka yüzünden 4 tane ters olarak ördüğümüz ilmeğin ön kısmında her iki tarafından birer tane düz ve 2 tane ters aralarında örüyoruz. 1 2 3 ilmeğimi direkt ters olarak örüyorum. Yine bir düz, 2 ters, bir düz. Burada sadece ters örgüm var, 2 tane. Onu ördüm. Bir düz, 1 2 ters. Yine bir düz. Burayı saç örgüsü yapacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası bir tane örnek ve burayı modelimizi ayıran ve 9-10 tane ilmeğimiz, bu ilmeklerimiz saç örgü yapacağız. Hemen 3 tane modelimizi ayıran, yani saç örgüden diğer modeli gösteren kısmında 3 tane ters ördüm. Bir düz, 1 2 ters, bir düz ve kenar ilmeğimi ters olarak ördüm. Arka yüzüne geldim. 1 kenar ilmek haricinde 1 2 3 4. Burada 3 tane modelimi ayıran ters ilmeklerim vardı ön kısmında. Düz olarak ördüm. Yine 1 2 3 4. 4 ters. Saç örgünün ortasında 2 düz ilmeğim var. Yine 4 ilmeği ters olarak örüyorum. 1 2 3 düz. Şöyle baktığımız zaman arka yüzünden 4 ters, 3 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ters, 3 düz.
ve 4 ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Ön yüzüne geldim. Modelimiz bu şekilde oluşuyor. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. Bir düz, 1, 2 ters, 1 düz. 3 tane modelimizi ayıran kısmındaki ters ilmeklerimi ördüm. Bir düz, 2 ters. Yani iki düz arasında haroşa çalışıyorum 2 ilmekle. 1, 2 tane de saç örgünün ortasında sadece düz örgü, ters örgüm var. Onu ördüm. Bir düz, 2 ters, 1 düz. Tekrar 3 ters modelimi ayıracak. Burada da bir düz, 2 ters. Tekrar 2 düz olarak, pardon, biri düz, birini ters olarak çalıştım. Şöyle baktığımız zaman bakın bunlar saç örgüsü olacak. Bunlar yanında direkt çalışılacak. Şöyle arka yüzünden takip ederek kurulumunu daha rahat çalışabilirsiniz. Bakın arkadaşlar ne yaptık? Haroşa çalışıyoruz. 4 tane ilmek arka yönünde ters olarak örüyoruz. 3, 4 ters, 2 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters, 2 düz gibi modelimiz devam ediyor. Arka yönünde tekrar 4 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Kenar ilmeği. Şöyle baktığınızda modeli daha rahat çıkarabilirsiniz. Ön yüzüne baktığımızda da bu şekilde. Şöyle burada bakın sadece ters örgü. Buradaki bir düz, iki ters, bir düz olarak çalıştığımız ilmeklerimiz buradaki çalışma tekniğiyle hepsi aynı. Sadece kurulumda bu saç örgüyü ayıracak olan modelimizin 3 tane ilmek. Bunun yanına da yine 3 tane ters geldikten sonra bu şekilde tekrar devam ediyor.
Yine 8 haroşe oluncaya kadar bu modelimizi örüyoruz. Bakın bunun arasında bunlar saç örgü olacağı için bunların arasında 2 tane var. Burada 3 tane var. Bunun yanına yine 3 ters bu modeli uyguluyorum. 3 ters. Bunu çalıştıktan sonra saç örgü için arasına 2 ters kullanıyoruz. Saç örgünün 2 haroşeleri bittikten sonra 3 ters örüyoruz. Tekrar model uygulayıp 3 ters gibi devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, saç örgüsünü yapmam için tekrar modelimi aldım. Sizler için saç örgünün nerede yapacağımızı göstereyim diye. Şöyle baktığımız zaman buradan bir kesme işareti yaptık. Yani saç örgüsünü yaptığımız hizadan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane haroşeyi sayıyorum. Ve 8. haroşede saç örgüsünü değiştiriyorum. Onun için iki tane ayraçım var. Onunla beraber çalışacağız. Vaktinizi almayayım diye hazır olan örgümü çalışmak istedim. Tekrar arka yüzünü göstereyim arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman nasıl yaptım? 2 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters, 2 düz, 4 ters, 3 düz, 4 ters gibi. Bakın sadece saç örgüleri modelimizi ayıran kısmında üçer tane haroşemiz var. Böyle baktığınız zaman burayı zoomlayıp diğer çalışmalarda örgü başlama tekniğinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin saç örgü kısmına geçelim. Kenar olarak ben 3 tane, yani modelimi burada devam eden kısmından 3 tane ters örgümü ördüm. Birini düz ördüm. 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bir düz. Tekrar modelimi ayıracak 3 tane ters örgümü ördüm. İpimi arkaya aldım. Ne yapıyorum şimdi? 4 tane ilmeğimi aldım.
Şişten çıkardım. Tekrar ortadaki iki tane ters olan ilmeğimi de çıkarıyorum. Ve diğer taraftaki 4 tane ilmeğimin önce bir tanesini düz, sonra iki tanesini ters olarak örüyorum ve bir düz. Önce iki tane ters olan ilmeğimi tekrar şişe geçirdim. Ayraçımı çıkardım. İki tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonra dörtlü olan öndeki ilmeklerimi yine şişe geçirdim, ayracı çıkardım. Bu şekilde çaprazlayıp bir tanesini düz örüyorum. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Modelim yine devam ediyor. Bir düz. Bu şekilde saç örgümü oluşturdum. 1, 2, 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada bir düz, 2 ters. Tekrar bir düz. Yine 3 tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bunu da saç örgüye dönüştürmem için önce 4 tane ilmeğimi bu şekilde aldım, şişten çıkardım. Diğer iki tane ters olan ilmeğimi de aldım. Yine şişten çıkardım. Kalan 4 tane ilmeğimin önce bir tanesini düz olarak ördüm. Diğer kalan iki ilmeğimi ters olarak ördüm ve bir düz. Önce iki ters olan ilmeğimi alıyorum. Şişten çıkartıp ayraçtan çıkardım. İki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Çünkü o aradaki ters örgüm. Diğer kalan 4 ilmeğimi de tekrar şişime alıyorum. Ayraçımı çıkardım ve önce bir düz, iki ters örgümü yapıyorum. Tekrar bir düz, Hemen arkasından 3 tane ters örgümü örüyorum. Çalışmamı devam ediyorum. Bakın ortasındaki ilmeğimde hemen bir düz, 2 ters, bir düz, 1, 2, 3. Bu şekilde saç örgümü oluşturuyorum. Buradaki mesafeyi dilerseniz daha küçük, bak burayı ben 8 ilmek olarak çalıştım. Burada 7 ilmek olarak çalıştım. Dilediğiniz kadar daha sıkı, daha uzunca tutabilirsiniz. Her üçünü de göstermiş oldum. 1, 2, 3, 4, buradan sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 olunca bu şekilde, 8 olunca bu şekilde, 7 olunca bu şekilde. Hangisinde karar kılmak isterseniz modeli bu şekilde uygulayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu modelimin de sonuna geldim. Diğer yine farklı değişik örgü modellerle sizlerin karşısında olacağım. Tüm giysilere yakışacağını düşündüğüm bu güzel modelimizi de sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerseniz bu tarz değişik örgü modelleri sayfamda bulacaksınız ve ben de motive olup sizlere daha güzel modeller sunmak için elimden geleni yapacağım. Beni buraya kadar dinlediyseniz, eğer bu modelimi beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak, yorum beğeni yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin, iyi seyirler.